Herkese merhabalar. Tonguç Akademi'den Tankut'la beraberiz. Tankut nasılsın?
Evet hocam. Tankut Akademi'den diye. <laughs> Tamam tamam Tonguç Akademi.
Tonguç Akademi'den Tankut'la beraberiz dedik.
Tamam. Düzgün çokgenler ve açı.
Al bakayım şunu. Al bunu çeyizine koy.
Güzel bir konu.
Al bunu çeyizine koy.
Güzel bir konu.
Hayret bir şey. Sen ders çalışmıyorsun bak Tankut. Harbi sana bir gün dalacağım. Çok pis dalacağım hem de.
Hocam kavga kötüdür. Kesinlikle kavga etmiyoruz.
Hemen kalem ver bana. Kalem ver, kalem ver.
Sevgi.
Tamam, teşekkür ederim.
Çok agresifsiniz hocam bugün.
Evet, bugün agresif, sana kızgınım.
Ama hocam sizde şöyle bir sizde şöyle bir hal var.
Hiç ders çalışmıyorum. Şu telefonu kaldırır mısın?
Sanki böyle söyleyip de kendisi çalışmayan bir insan tipi var sizde bugün. Niyeyse.
Evet, ben öyleyimdir. Kendim söylerim ama kendim çalışmam.
Evet hocam buyurun.
Bir e, iç açısının ölçüsü yüz altmış beş olan düzgün bir çokgenin demiş. Şimdi Tonguç. Tonguç diyorum ya. Tonguç beni andı ya.
Tonguç sizi andı hocam.
Tankut, bir şöyle bir çokgenimiz olsun. Tamam mı? Şu iç açısı olsun yüz altmış beş derece. Tamam mı evladım?
Bu nasıl çokgen hocam ya?
Yani böyle gidiyor da işte nokta nokta.
Daha mı?
Yani iyi, iyi anlamda ya nokta nokta.
<laughs> Ha.
Ver bana oradan bir güzel bir kalem. Heh.
Buyurun hocam.
Teşekkürler evladım. Burası kaç derecedir evladım? yüz seksenden yüz altmış beş çıkarsan on beş derecedir değil mi?
Yani orası bildiğimiz doğru parçası. Tabii.
Şimdi çokgenin kenar sayısı nasıl bulunur? Öncelikle dış açı nasıl bulunur? Onu anlatayım.
Sayarak bulunur hocam.
Hayır. üç yüz altmış derece bölü, tamam mı? N kenar sayısı dersem dış açıyı bulurum. Tamam. Dış açımız kaç dereceymiş? on beş. Gördün mü?
Hmm.
Yani ben burada düzenlersem on beş n eşittir üç yüz altmış. Her iki tarafı on beşe bölersem üç yüz altmışı on beşe böldüğümde kaç çıkar evladım? iki defa var. otuz, altmış. Bu da nedir? dört defa var.
Dört defa var.
Yani n eşittir yirmi dört.
yirmi dört kenarlı bir çokgenmiş.
yirmi dört kenarlı bir çokgenmiş diyoruz bu.
İşi gücü olmayan birisi çizmiş bunu demek ki.
<laughs> Evet.
<laughs>
Şimdi geldik buraya. Ne demiş bize? Düzgün bir beşgen vermiş bak gördüğün gibi.
Aa, temiz iş.
Şurası alfa demiş. Kaç derecedir diye sormuş. Şimdi Tonguç.
Hocam başka hiçbir şey vermemiş ama ya.
Tankut bak. yüz, e, şöyle diyelim. Düzgün beşgenin iç açıları kaçar derecedir? Önce dış açısını bulalım, tamam mı? Şimdi düzgün beşgenin dış açısı nasıl bulunurdu? üç yüz altmış bölü beş dersem ne yapar? yetmiş iki derece yapar dış açısı, değil mi?
Tamam.
Yani şu dış açı yetmiş iki.
Beşgen olduğu için beşe böldük. Az önce verdiğiniz kural sayesinde.
Evet. Kesinlikle. üç yüz altmış bölü n'den beşe böldüm.
Tamam.
Burası ne oldu? otuz altı derece. Değil mi evladım? Burası da otuz altı derece. Neden otuz altı oldu?
Komşu bütünler.
Ee, şöyle düşün.
Komşu.
Bak burası yetmiş iki ise burası yüz sekiz midir evladım?
Ha o o hesap anladım.
Yani şu ikisinin toplamı yetmiş ikiyi verecek bize. Oradan o hesap.
Bu kaç hocam? Bunu okuyamıyorum ben.
yüz sekiz.
Ha yüz. Ha tamam.
yüz sekiz oldu o. yüz beş yazmış.
Tamam hocam.
Seni deniyorum ben burada şu anda.
Çok teşekkür ederim hocam.
Tamam mı? yüz sekiz derece. Şimdi düzgün beşgenin bir iç açısı yüz sekiz derece ise şurası kaç derecedir evladım? yüz sekiz olması için ne yazman lazım buraya? yetmiş iki yazman lazım değil mi?
Hmm, zekice.
yüz sekiz olacak ya, tamam mı?
Bu şey geometri hocam şuradan yürüyemez miyiz?
Şimdi tepe açısı yetmiş iki.
Burada bir üçgen var ya.
E burayı mı yürüyeceksin yavrum?
Yok yani bunu bulmak için yetmiş ikiyi öyle de bulurmuşuz.
Ha. Yok. Buradan buluyoruz, tamam mı?
Hani
Bir daha böyle, böyle kafana göre yorumları yapma bana. Tamam mı Tankut? Bak sana uyuz oluyorum Tankut.
tamam hocam. Hocam siz böyle para...
Tamam mı? Tonguç'la, Tonguç'la hep kavga ediyor musun duyduğuma göre? Maç muhabbeti yapıyor musunuz hep? Dün yine aynı muhabbeti yapmışsınız. Bak birbirinizle kavga etmeyin, ders çalışın diyorum size.
Evet hocam.
Bak burası kaç yaptı evladım?
yetmiş iki yaptı.
Neden yetmiş iki yaptı? Tamamı yüz sekiz, otuz altı çıkarttım yetmiş iki. Şimdi ikizkenar üçgeni görüyorsun bak burada, tamam mı? İkizkenar üçgende taban açıları neydi? Eşitti. Bak bunlar eşit olmak zorunda. Bu yetmiş iki ise geriye kaç kalır? yüz sekiz. elli dört buraya. Değil mi? elli dört buraya olacak mı evladım? yüz sekiz oluyor mu? Geriye kalıyor mu yüz sekiz? İki eşit parçaya böldüm. E buranın tamamı da yüz sekiz değil miydi? yüz sekizdi. E buraya, burası ne olmak zorunda?
Eşkenar.
Çünkü
Hocam peki eşkenar demese yapamayız değil mi bu işi?
ikizkenar demese yapamayız.
Hayır yok.
İkizkenar.
Burada dağıtıyoruz ya yüz sekiz, yüz sekiz diye.
Düzgün, düzgün. Hayır, burası tamamı yüz sekiz. Çünkü bu düzgün çokgenler bütün yapamazsın.
Düzgün. İşte düzgün olmasa yapamayız.
Düzgün çokgenlerde bütün açılar birbirine eşittir.
Eşittir.
O zaman burası ne olacak? yüz sekizden elli dört çıkarsam elli dört derece olacak.
Hocam çok kek bir soruymuş ya.
Evet, al bakalım.
Vallahi kekmiş.
Al bakalım. Tonguç, düzgün altıgen bu seferde.
Of, ağlatır bu.
Tonguç demişim, Tankut. Bak bunlar eşit.
Hocam içeride kare var. Kare var.
Bunlar tabii kesinlikle kareyi gördün.
Kareyi gördüm.
Aferin sana. Bak şimdi ne oldu? Bak burada bir ikizkenar çıktı mı, gördün mü?
Bul kareyi al parayı.
Şimdi üç yüz altmış bölü altı dersem düzgün altıgenin dış açısını bulurum. O da altmış derece. Değil mi? Bak şu açı altmış dereceymiş. Ver bana oradan renkli bir kalem.
Bunda niye dışını bulduk? İçini bulurduk önceden.
Bak içini bulacağız şimdi. İçi nedir o zaman bunun? yüz yirmi derecedir değil mi? Yani buralar ne olacak?
Tamam.
yüz yirmi derece.
yüz yirmi.
Bak bunlar eşit dedik. Kare dedik. Burası ne olacak? doksan derece olacak mı?
Tabii. Dışarıya ne kaldı?
Buraya kaç kalacak? otuz kaldı.
otuz kaldı.
İki eşit parçaya bölecek, yüz elli kalır. Bak açılar ne olur o zaman? yetmiş beş yetmiş beş olur mu?
Oho, sudoku, sudoku gibi soruymuş hocam ya.
Gördüğün gibi.
Tamamladıkça çıktı ortaya.
Evet, yetmiş beş derece.
Tamam.
Zaten geometri bu şekilde çıkar evladım. Şimdi bak. Düzgün çokgenlerin en bariz özelliği nedir Tankut? Sana çok güzel bir özellik vereceğim. Bunu hep kullanacaksın, tamam mı evladım?
Deminki de güzel bir özellikti hocam.
Bak şimdi. Dikkat et. Herhangi bir köşeden şöyle çıktın ya bak. Ne yapıyorsun? Düzgün çokgenin bir kenarını görüyor şu açı, değil mi?
Tamam.
Aynı şekilde bak şu açı da düzgün çokgenin bir kenarını görüyor. İşte bu açılar birbirine eşittir diyoruz Tankut. Şöyle.
Ha.
Şu açıların hepsi birbirine eşit. Tamam mı?
Anladım hocam.
Yani alfa, alfa, alfa.
Bir noktadan çokgenin köşelerine çıkan.
Köşelerini gördüğü zaman. Mesela diyelim ki şurayı birleştirdin diyelim Tankut. Bak bununla bu ne olacak?
Evet.
Gördüğü açılar eşit olacak. Burası on beş ise burası da on beş. Bak burası da on beş.
Aşağısında on beş.
Gördün mü Tankut? Şimdi bak evladım, burası on beş ise burası da on beş.
Gördüm.
Değil mi? Düzgün çokgen ya bunlar.
Düzgün.
Ve burası ne oldu? otuz derece oldu mu? Bak on beş, on beş, otuz değil mi?
Doğru hocam.
Dış açısı kaç derece oldu? otuz derece. üç yüz altmışı biz otuz dereceye böldüğümüzde kenar sayısını buluyor muyduk? üç yüz altmış bölü n.
Buluyorduk hocam. on iki diye lamba gibi çıkıyor.
Buradan gidi, buradan sıfırlar gitti. Ne kaldı geriye? on iki kenarlı bir çokgenmiş diyoruz. Düzgün çokgenmiş. Al bakalım.
Tankut bak aynı mantık bak. Düzgün çokgen olduğunu söylemiş bana. Bunları eşliyorum böyle. Bak alfa bir kenarı görüyor. Değil mi? Şu kenarı görmüş. Devam edelim. Beta kaç kenarı görüyor Tankut? Bak bir bu kenarı görüyor. Değil mi? Açı olarak şöyle beta açısının tamamını diyorum. Bak. Nedir şurası alfa, şurası da alfa değil midir? Hani bir açıyı görüyor, bir kenarı görüyorsa alfaydı. O zaman bu alfa, bu alfa değil mi?
Ha doğru tabii.
Beta ne oldu şimdi? iki alfa oldu mu tam?
O zaman burayı da böyle alfa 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 yazsak yeridir yani.
Tabii tabii şöyle alfa, şuraya da alfa yazabilirsin. Ama şuraya değil tabii ki.
Yaza Niye oraya yazamadık hocam?
Çünkü buradan kaç kenar çıktığını bilmiyoruz böyle. Tamam mı?
Ha o araya bir sürü alfa sığabilir.
Tabii sığabilir. Kaç tane olduğunu bilmiyoruz. Yani bu kaç kenarlı bir çokgen bilmiyoruz.
Anladım. Zaten amacımız da bu galiba.
Evet. Alfa bölü iki alfa. Beta ne? iki alfa demiştik değil mi?
Tamam. iki alfa yazalım.
Alfa bölü iki alfadan bunlar gitti.
Yazın hocam oraya hemen.
bir bölü iki kaldı. Ne o sormuş bana? Oranı sormuş değil mi? Bak alfa bölü beta'ya kaçtır demiş.
Ha.
Al bakalım. Tankut bak ödüllü soru.
Ha ödül ne hocam?
Evet arkadaşlar ödüllü sorumuzu çözüyoruz. Yorumlara atıyoruz. Ve ne yapıyoruz? Tonguç Akademi'de Tankut ve Tonguç'la beraber video yağmurumuz devam ediyor. Tek şemsiyenin açılmadığı video yağmuru bu.
Evet hocam. Aman ha.
Evet. Ne yapıyoruz? Bir önceki ve bir sonraki videomuzu izleyip Tankut'u like etmeyi unutmuyoruz. Evet.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.